Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir soru soracağım. Bugün video ne yapabiliriz? Mavi oldum. Arkadaşlar şimdi bakın. Arkadaşlar bu diyeceğim. Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size ismimi okumayı da hikaye okuyacağım. Bir dakika. Odama giriyorum şu an. Ay. Arkadaşlar odamdayım. Odamda. İşte bugün size hikaye okuyacağım. Şimdi bir dakika kamerayı kapatacağım. Tekrar açacağım. Çünkü kamerayı çevireceğim.